Evet arkadaşlar, kitabın bölümünden devam ediyorum. Pay for ödemek, parasını ödemek, ödeme yapmak. Want fiili istemek, buy fiili satın almak, forget unutmak, take almak anlamındadır. I couldn't pay for the shoes I wanted to buy. I had forgotten to take my credit card. Şimdi ben satın almak istediğim ayakkabılara ödeme yapamadım. Pay for. Ödeme yapamadım. Veya parasını ödeyemedim de çevirebilirsiniz. Ben ödeme yapamadım diye çeviriyorum. Ben kredi kartımı to take almayı unutmuştum. Bakın burada past perfect verb üç var. Mıştım. Okey. Şuradaki anlamı. Mıştım anlamı katar çeviride. Bu, bu örnek için konuşuyorum. I had forgotten to take my credit card. Ben kredi kartımı almayı unutmuştum. Okey arkadaşlar. Çevirimiz bu şekilde. Burada pay for'u istediğiniz gibi çevirebilirsiniz. İsterseniz parasını ödeyemedi diye, isterseniz de ödeme yapamadı diye çevir, çevirebilirsiniz. Tercih sizin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.